Talasemi Akdeniz anemisi nedir, nasıl önlenir? İnsanlarda oksijen, kana kırmızı rengini de veren hemoglobin vasıtasıyla taşınır. Erişkinlerdeki ana hemoglobin 2 alfa ve 1 beta olmak üzere 4 ayrı globin zincirinden oluşur ve HbA olarak isimlendirilir. Talasemi yani Akdeniz anemisi bir veya daha fazla globin zincirinin azalması veya kaybolmasıyla oluşan genetik bir hastalıktır. Bu hastalıkta hemoglobin hatalı üretildiğinden bu hemoglobini içeren alyuvarlar yıkılmakta ve kansızlık oluşmaktadır. Kansızlık çok hafif laboratuvar değişikliklerinden tutun da anne karnında ölümlere kadar giden ağır formlarda olabilir. Akdeniz anemisi alfa ve beta talasemi olmak üzere iki ana grupta incelenir. Dünyanın Akdeniz havzası başta olmak üzere Orta Doğu, Hindistan ve Uzak Doğu Asya'ya kadar uzanan bölgelerinde sık görülür. Talasemi binlerce yıllık insan evriminde insanı sıtmaya karşı koruduğundan dünyada sıtmanın sık görüldüğü bölgelerde daha fazla görülür. Ülkemizde Trakya ve Akdeniz bölgesinde daha sık gözlenir. Akdeniz anemisi belirtileri ve bulguları nelerdir? Cilt renginin aşırı soğukluğu, karaciğer ve dalağın giderek büyümesine bağlı karın şişmesi, kansızlık, büyüme ve gelişme geriliği, sarılık, safra kesesinde taş, kemik deformeleri, zayıf ve hassas kemikler nedeniyle kemik kırılmaları, alında ve yanak kemiklerinde belirginleşme, burun kökünde basıklık, üst çenede öne çıkma, adet başlangıcında gecikme, yorgunluk, solukluk, gözlerde sarılık, karında şişkinlik yakınmaları olabilir. Ağır formlarında devamlı kansızlığa bağlı yüz ve kafa kemiklerinde değişiklikler, alın ve elmacık kemiklerinde çıkıntı ve benzeri olabilir. Büyüme geriliği çocuklarda ağır formlarda görülebilir. Şeker hastalığı, guatr ve diğer hormonal bozukluklar demir birikimine bağlı görülebilir. Kalp yetersizliği, karaciğer hasarı ve buna bağlı ayaklarda, karında şişlikler görülebilir. Artmış alyuvar yıkımına bağlı sarılık artacağından safra kesesi taşları sık görülür. Akdeniz anemisi tanısı nasıl konulur? Tanı kan sayımı, periferik yayma, hemoglobin elektroforezi ile konur. Genetik testlerle de tanı konulabilir fakat tetkike ulaşımdaki zorluk nedeniyle rutinde yaygın bir şekilde kullanılamamaktadır. Akdeniz anemisi, kan sayımı ve yakınmalarının benzerlikleriyle demir eksikliği anemisi ile çok karışabilmektedir. Ayırıcı tanıda demir eksikliği anemisi özellikle dışlanmalıdır. Akdeniz anemisi çeşitleri.
Akdeniz anemisi birden çok alt tipe sahiptir. Fakat en önemli alt tipleri alfa ve beta zincirlerinin etkilendiği alfa ve beta talasemilerdir. Alfa talasemilerde elektroforez tanı koydurucu olamamaktadır ve tanı genetikle veya klinik bulgularla konur. Talaseminin en sık klinik formları. Talasemi taşıyıcılığı en sık görülen hasta grubudur ve bu hastalıklar hafif kansızlıkla hayatlarını devam ettirirler. Kan nakli ihtiyacı duymazlar. Akdeniz anemisi taşıyıcısı olan anne ve babadan doğan çocuklarda daha ağır formlarda Akdeniz anemisi görülme riski bulunabilir. Talasemi intermedia, yaşamın başlangıcında kan nakline ihtiyaç duymazlar fakat yaşamlarının belirli dönemlerinde kan nakli yapılması gerektirecek kadar kansızlığı olan gruptur. Talasemi majör, yaşamın ilk yılından itibaren kan nakline ihtiyacı olan Akdeniz anemisinin en ağır formudur. Akdeniz anemisi tedavisi nasıl yapılır? Talasemi tedavisinde hastaların yakınması yok ve kansızlık derin değilse herhangi bir tedaviye ihtiyaç yoktur. Demir eksikliği olmayan hastalarda yanlışlıkla demir içeren ilaçların verilmemesi zaten demir birikiminin büyük sorunlar yarattığı bu hasta grubunda önem arz eder. Talaseminin istenmeyen etkileri kronik derin kansızlığa ve bu kansızlığın tedavisinde verilen kan nedeniyle vücutta biriken demir dolayısıyla oluşur. Kansızlığa bağlı kemik değişiklikleri, kalp yetersizliği, kan yapımının kemik iliği dışında da oluşması, dalak büyüklüğü sorun yaratırken, kanla verilen demir organlarda birikerek karaciğer, kalp, hormon üreten bezlerde de fonksiyon bozukluğuna yol açabilir. Bu nedenle rutin kan nakli yapılan hastalarda verilen demirin vücuttan uzaklaştırılması hayati önem taşımaktadır. Bu amaçla demiri vücutta bağlayan ve atan ilaçlar geliştirilmiştir. Demir birikimini önlemek amacıyla hastaların rutin vücutta demir birikimlerinin takibi, kalp, hormon durumunun izlenmesi önem taşır. Safra kesesi taşı olan veya dalağı çok büyümüş ve çok sık kan nakli yapılmak zorunda kalınan hasta grubunda dalak ve safra kesesi ameliyatla çıkartılabilir. Tedaviye uygun seçilmiş hasta grubunda vericisinin de olması durumunda kemik iliği nakli hastalığı tamamen iyileştirebilecek bir çözümdür. Tedavi yöntemleri. Talaseminin tedavisi hastalık vücudun çeşitli yerlerini etkilediğinden birçok branştan uzmanın katılımıyla yapılır. Hematoloji uzmanı, kardiyolog, endokrinolog, psikolog, çocuk cerrahı tarafından hasta takip edilir ve tedavileri planlanır. Tedavinin düzenli sürdürülmesi ve gerekli tetkiklerin aksatılmaması konusunda hekim ve ailenin işbirliği çok önemlidir.
Kan nakli. Akdeniz anemisi olan kişiler tüm hayatları boyunca düzenli kan nakline ihtiyaç duyar. Bu nakiller her ay tekrarlanabilir. Talasemi hastalığının vücutta yol açtığı hasar nedeniyle dalağın alınması gerekebilir. Tedavisi yapılmayan hastalarda iskelet sistemi deformiteleri, patolojik kırıklar, karaciğerde fibroz ve siroz, diyabet hastalığı, tiroid ve paratiroid bezlerinin az çalışması ve cinsel gelişim bozukluğu gibi durumlar ortaya çıkabilir. Kalp kasında demir birikmesi sonucunda kalp yetmezliğinin yanı sıra akciğer tansiyonunda artma gelişebilir. Bu nedenle kişinin muhtemel endokrin problemlerine karşı izlenmesi ve safra kesesi, karaciğer, kalp gibi organların da düzenli görüntüleme testlerinden geçirilmesi önem taşır. Demir şalazyonu tedavisi. Talasemi hastalığının tedavisi için şart olan düzenli kan transfüzyonu vücutta bir yandan demir birikimine sebep olur ve kalpten karaciğere birçok organa hasar verir. Bu nedenle ağızdan ilaçlar yardımıyla demir atılımı sağlanmaktadır. Kök hücre nakli. Bugün için kemik iliği nakli talaseminin kesin tedavisidir. Başarılı bir nakil gerçekleşirse hasta yaşamına kan desteği ve onun getirdiği yan etkiler olmadan devam edebilir. Talasemili bir hastanın doku grubu uygun bir kardeşi varsa sağlam veya talasemi taşıyıcısı kardeşinden kemik iliği nakliyle yapılabilir. Hastanın kemik iliğini reddetmemesi için doku gruplarının uygun olması gerekir. Bunun için en uygun verici kardeştir. Uygunluk bazı testlerle anlaşılır. Nakil sonrası sağlam ilik normal hemoglobin içeren eritrositler yapacağından kan transfüzyonuna ihtiyaç kalmayabilir. Kök hücre naklinin başarı oranı %58 ila %91'dir. Kök hücre kaynağı olarak HLA uyumlu kardeş, anne baba, kemik iliği, periferik kan, kordon kanı kullanılabilir. Günümüzde araştırmalara devam edilen gen nakli tedavisi henüz hastalara uygulanmamaktadır. Akdeniz anemisi nasıl önlenir? Talasemi genetik bir hastalıktır ve anne babadan çocuğa aktarılır. Talasemi taşıyıcısı olmak evliliğe engel değildir. Eğer anne babadan her ikisi de talasemi taşıyıcısıysa çocuklar hasta, taşıyıcı veya normal olabilir. Bu çiftler %25 ihtimalle normal, %50 ihtimalle kendileri gibi taşıyıcı ve %25 ihtimalle de talasemi majörlü çocuk sahibi olabilirler. Eğer ebeveynlerden birisi taşıyıcı, diğeri Sağlıklıysa doğacak çocukta %50 ihtimalle talasemi taşıyıcısı olacaktır. Ülkemizde yeni evlenecek çiftlere kan ve hemoglobin elektroforezi ile tarama yapılmaktadır. Kan ve hemoglobin elektroforezi ile tarama yapılmaktadır. Riskli çiftlerin çocuklarında tanı amaçlı doğum öncesi plasentadan ve amniyotik sıvıdan örnek alarak genetik tanı testleri yapılabilir. Tarama testleri ve genetik danışmanlık hastalığın önlenmesinde önemli yer tutmaktadır.